3 fazlı asenkron motorların bir yıl gibi bir çalışma süresinden sonra belirli kontrollerinin yapılması gerekiyor. Çalışma saati geçmediyse, bir yıl boyunca çok fazla çalışma yapmadıysa en basit kontrol olan elektriksel kontrollerini sağlamamız gerekiyor. Öncelikle motor üstünde bulunan klemensteki kablo bağlantılarının gevşeklik kontrolü yapılması gerekmektedir. Normal şartlarda şu altındaki bulunan kabloların da kontrolünü yapmamız gerekiyor. Ancak gördüğünüz gibi rondelaları mevcut olduğu için yapmasak da çok bir sorun teşkil etmez. Bunlarda da gördüğünüz gibi kontra yaparak, çift somun kullanılarak bunun da kontrol edilmesine normal şartlarda gerek yok. Ancak kontrol etmemiz bizim için daha iyi olacaktır. Teşekkürler.